Videoya geçmeden önce hem Brawl Pass Plus çekilişimiz var. Ayrıca kulüpte kıdemli çekilişi var bildiğiniz üzere. O yüzden yapmanız gerekenler katılım yazıp oyundaki isminizi söylersiniz. Memnun kalırım. İyi seyirler. Dostlarım, yepyeni Brawl Stars videosu daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kapaktan ve başlık fotoğrafından gördüğünüz gibi dostlarım, arkadaşlık listemde şöyle arkadaşlar 23 tane kişi var. Bu 23 tane kişilerin hesaplarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Böyle 82 bin kupa olan var, 81 bin kupa olan var, 78 var. Bir sürü birçok var. Güzel oyuncu hepsi de birbirlerinden arkadaşlar. Bu videoda bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Videoyu sarmadan izleyin. Bildiğiniz üzere kıdemli çekilişi yapacağım arkadaşlar. O çekilişte katılmak için yorumlara katılım yazıp arkadaşlar videoyu beğenmeniz gerekiyor. O yüzden hiç sarmadan videoyu izleyin derim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk sırada Glock 58 Time diye birisi var arkadaşlar. Bu gizemli de arkadaşlar. Bunların hesaplarını puanlayacağım bugün. Toksik şeyi var. Kupası bayağı iyi arkadaşlar. Karaktere göre 2020 oyuncusu bayağı iyi. 300 zaferi var. Gezegen falan atlamış. Bayağı iyi bir hesabı var. Şöyle bakalım abi. Ben bildiğiniz üzere arkadaşlar 1000 kupalara bakıyorum. Öyle kupaya bakmıyorum ama bu arkadaşın inanılmaz bir şekilde 1000 kupası. Neredeyse hepsi 1000 kupa. Bu hesabı 10 üzerinden hesaplayacağım. Bir sayalım abi. 3, 4, 6 yani neredeyse bu adamın hesabının yarısından fazlası 1000 kupa. Aşaması da bayağı güzel. Kupası da bayağı güzel. Ünvanları da var. Kulübü de bayağı güzel abi. Ben bu adama 10 üzerinden puanım 8 veriyorum dostlarım. Siz ne düşünüyorsunuz? Ayrıca yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Ve sıradaki arkadaşımıza geçelim arkadaşlar. Sıradaki arkadaşımız da Chair U var arkadaşlar. Bunlar sağlam oyuncular. Bunlar beni tanıyor. Arkadaşlarım olur kendisi. Aç gözlü diye ünvanı almış. Altın spike var. Biz bu devirde ekmek alamıyoruz diyoruz arkadaşlar. Adam burada altın kostümü alıyor. Bu da gezegen atlamış kredi yolundan. 2019 oyuncusu. Tek gizemlisi abi. Aşamalısı master yapmış. Şu an altında ama neden altını master yapmamış bilmiyorum. Herhalde kasmıyor. 300 zaferi bayağı iyi abi. Tek zaferi de bayağı yüksek. Yani bu arkadaş bayağı iyi abi. Diğerine göre normal. Bin kupalarına bakalım arkadaşlar. Bin kupalarında diğerine göre biraz daha az bin kupası var. Ama yani bunun bin kupası olmamanın nedeni arkadaşlar çoğu 950 kupa. Bakayım abi ama diğerine göre daha az bin kupası var diyelim. Biz ona göre bakıyoruz ve çoğunluğu bakayım abi bunun hepsi 11 seviye ya. Bu hesaba da 10 üzerinden vereceğim puan 7 veriyorum arkadaşlar. Sıradaki arkadaşımız I am Vox'un dostlarım. I am Vox'un iyi bir abimize benziyor. Bu kendisi 17-18 yaşında diye düşünüyorum. Zaten söylemişti bana. Kendisi bu videoyu izliyorsa yorumlarda kendini belli etsin. Gece yırtığı şeyini almış abi oyuncu ünvanını. Bayağı iyi bir ünvandır bu kendisi de. Mortis'in ünvanı bayağı iyi. Kendisi demek ki Mortis'i seviyor. Bu da gezegen atlamış arkadaşlar. Krediyle falan. 3. zaferi bayağı iyi. Tek zaferi bayağı iyi. Aşaması da mükemmel. Bence 2021 oyuncusuymuş. Bence de güzel. En fazla mücadele zaferleri var. Şu an bir puan hak etti. Oo, abi bunun da bir kupası var bayağı ama diğerlerine göre az. Normal abi adam çünkü 78 bin kupa. Aralarında en az bir 7-8 bin kupa fark var. Bu hesaba da 10 üzerinden vereceğim puan 6.5 arkadaşlar. Sıradaki arkadaşımıza her zaman hızlı bir şekilde geçelim. Yavuz var abi. Yavuz bu videoyu izliyorsa kendini belli etsin arkadaşlar. Yavuz Star Lord arkadaşlar. Bu arkadaşı da 10 üzerinden puanlayacağım. 3. zaferi 13.000 inanılmaz yüksek abi diğerlerine göre. Tek zaferi de normal. Çift zaferi tek aşamalısı kötü. Aşamalı gizemli yaparsa daha iyi benden puanlar alır abi. Bu da aşamalı da bayağı iyi atlamış. 2019 oyuncu olmasına rağmen iyi. Bir kupası abi çok az bin kupam var Yavuz bak tekrar tekrar söylüyorum. Çok az kupam var kanka, çok az yani inanılmaz bir şekilde az bin kupam var. O yüzden bir kupa yapmanı tavsiye ediyorum. 10 üzerinden bu hesap vereceğim puan 5.5 Yavuz. Sıradaki kişiye geçelim. Neden 5.5 abi? Diğerlerine göre daha az bin kupası var. O yüzden kupaya bakmıyorum dediğim gibi. The Samurai var. Bu arkadaş bana canlı yayında gizemli olmuştuk. Onun da videosu yarın gelecek arkadaşlar. Bayağı yardımcı oldu. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Çetin Ceviz diye bir tane ünvan almış. 17.300 zafer var. Tek zaferleri iyi, tamam normal. 2019 oyuncusu. 1000 kupaları var mı? Tamam abi bunu Yavuz'a bak. Yavuz hesabın böyle olsun senin de bak. Yani 1000 kupalarını yüksekte tutmaya çalış. Yani bu hesaba da vereceğim puan bu da normal abi. Yani yarısından fazlası neredeyse 1000 kupa vereceğim. Puan 10 üzerinden 6.5 veriyorum bu arkadaşlar. Video sarmadan izleyin arkadaşlar. İleride çok inanılmaz bir açıklama yapacağım. Yani hiç sarmadan izleyin detaylı bir şekilde. Hepsini incelemeyeceğim. Sırayla inceleyeceğim arkadaşlar. Saat Extreme diye birisi var arkadaşlar. Bu yabancı. Kendisi sağlam oyuncudur. İstek atabilirsiniz arkadaşlar bu arkadaşlara. Bilginiz olsun. Bu arkadaşımız 2019 oyuncusu. 300 zaferi 11.000. Tamam normal abi. Gece yaratığı Mortis'i şeyini almış. 1000 kupaları var abi ama az bunda 1000 kupaları. Çok uzatmayacağım. Buna da 10 üzerinden vereceğim puan 5 arkadaşlar. Sami'ye gelelim. Sami de bizim sıkı takipçimizden nerede arkadaşlar. Şöyle 1225 kit yapmış abi. Bunun da 1000 kupaları az. Abi 1000 kupa yapın abi. Çok basit yani. Benim bundan daha fazla 1000 kupam var büyük ihtimalle. 12-13 tane var. Benim de 14-15 tane var. Yani 1000 kupa yapsa daha iyi yerlere gelir. 300 zaferi iyi. Kredi yolu ortada. Tam bitirmemiş ama 2022 oyuncusu. Güzel. 10 üzerinden vereceğim puan 5 veriyorum arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler bir yorumları X yazabilir mi? Buraya kadar izleyenler yorumları X yazsın beyler. Kerem'i kontrol edelim. Bu da başka bir Kerem arkadaşlar. Bunu kontrol etmeye gerek yok. Bu arkadaş oyunu bıraktı çünkü. Ben diğer arkadaşa geçeyim. Free Times. Bu da yabancı bir arkadaş arkadaşlar. Bunun hesabını incelemeyeceğim. Çünkü kendisi incelememi istemedi arkadaşlar. Ama yani incelesem bu hesaba bakayım hemen kısacası. Yani bayağı iyi puanlar alır diyeyim. Şöyle geri çıkalım arkadaşlar. HRN var. Brawler arkadaşlar. Bu hesabı 10 üzerinden puanlayacağım. Geçen 5 üzerinden puanlamıştım. Dünkü videoda arkadaşlar desteğiniz için teşekkürler. Güzel abi. 2024 oyuncusu olmasına rağmen kupası normal. 300 zaferleri normal. 1000 kupaları az ama normal yani 2022 olmasına rağmen. Bu hesaba 10 üzerinden vereceğim puan 4.5 hak ediyor abi. 4.5 hak ediyor. Şimdi yalan olmasın. Night Potter var, hileci falan. Bu hesabı arkadaşlar ben yavaştan alttaki hesapları 5 üzerinden hesaplayacağım. Çünkü arkadaşlar daha yavaşça düşükler gelmiş. Night Potter hesaplayacağım arkadaşlar. Bu da 42.682 kupa CEO'su. Edgar şeyini almıştı. 5385 güzel abi. Buradaki Brock falan var. Bu arkadaşa dün puan vermiştim ama tekrardan vereyim. 10 üzerinden bu arkadaşa vereceğim puan 4 arkadaşlar. Hızlı bir şekilde diğer hesaba geçelim. Dünkü videoda hesabını incelediğim arkadaşları incelemeyeceğim. E-Tiger'ı inceledim abi. Prev'i inceledim.
Prime inceleme istemez zaten. Hyper abi. Bu da benim abim oluyor kendisi. Buna da istek atabilirsiniz. Bu da sağlam oyuncudur arkadaşlar. Kupası az olduğuna bakmayın. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani çok oynamıyor ama bayağı sağlam oyuncudur. İstek atabilirsiniz. Bu hesaba puanla. Yani ben bu hesaba yani 5 üzerinden 4 veririm. Çünkü sağlam oyuncu arkadaşlar. Hem oyunculuğuna da puan veriyorum. Ahmet'e baktık. Joseph'e bakmaya gerek yok. Onu tanıyorum. Ronaldo. Bunları zaten incelemiştik arkadaşlar. Bu kadar da. Buraya kadar izleyenler dediğim gibi X yazarsa çok memnun kalırım arkadaşlar. Şöyle önemli açıklamanız şu arkadaşlar. Yorumlara herkes katıldım yazacak. Hem Brawl Pass Plus çekilişimiz var. Perşembe günü bu da açıklanacak arkadaşlar 18.00'da. Hem de arkadaşlar katıldım. Oyunda ismim örnek veriyorum. XX, oyunda ismim ACS ya da oyunda ismim Çınar Pro. Kıdemli olmak istiyorum. Kalp atacaksınız. Öyle yorumlar falan yazacaksınız. Dolduracaksınız. Yan hesabınız varsa gidin oradan da yazın arkadaşlar. Brawl Pass çekilişi kıdemli şansınız daha da artar. Benim videom bu kadardı. Buraya kadar izleyenler dediğim gibi like atmayı, kanalıma abone olmadılarsa abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yarın 15.00'da canlı yayındayım. Bay bay.